Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel tülbentin kenarına bir örnek başlayalım. Geçtiğimiz günlerde bunun kenarına bir örnek başladım ama onu yapmak nasip olmadı. Tülbentimin markası Cenk bu arada göründü zaten. İnşallah bugün yeni bir örnek başlayacağım kenarına. İkişer zincir çekerek tığladım kenarını. Cenk'i kullananlar biliyorlardır zaten. Herhangi bir şekilde kenarında bir ezilme, delinme olmaz. Çok rahat tığlanıyor. Tülbentim için seçtiğim iplerimi de göstermek istiyorum. Kenarını Altın Başak marka, şöyle göstereceğim. 2 numara yeşille tığladım. Şöyle göstereyim. 2 anlaşıldı galiba. Kenarında her zaman kullandığım gene Altın Başak marka. İçinde şu anda kağıdı yok ama arkadaşlar Altın Başak 5 numara bu elimdeki. 5 numara koyu pembe. Ve içindeki mor çiçeklerin rengine uygun gene Altın Başak 85 numara bir mor ipim var. Hemen oyamın yapılışına geçmek istiyorum. Çok kolay ve ben daha önce başka bir yerde rastlamadım pek. Göstermek istiyorum. Tığımı da göstereyim başlarken arkadaşlar. 21 numara bir tığ kullanacağım bugün bu tülbent için. Hemen başlayalım. Hemen yeşil ipimle ilmeğimi oluşturacağım. Her zaman söylüyorum, tülbentin tam köşesinden değil biraz daha iç kısmından başlıyorum ben. Oya yaparken daha başlangıç ve bitiş kısmını kavuşturmak daha muntazam düşüyor çünkü. Bir kere doluyorum ipimi, ilmeğimi oluşturduktan sonra. Geldim. Trabzanımı yaptım. Geçen seferki örnekten sonra söktüğüm için ipim de biraz karışık arkadaşlar. Üstüne hemen 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bu şekilde daha önce pek çok kez gösterdim bu çimeni. Çok kullanışlıdır. Hem günlük tülbentlerde hem de çok fazla ütüyle uğraşmak istemiyorum diyorsanız tam size göre diyorum ben. Benim de kendime çok yaptığım, çok tercih ettiğim bir çimen. Bir tane zincir çekiyorum üstüne, bir kere doluyorum. Bir sonraki tığ battıdan. Tüm tığ battılara teker teker giriyoruz arkadaşlar bu şekilde. Beşer tane zincir çekiyorum kirpiğini yapmak için. Üstüne bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı şeyi tekrarlıyorum. Ben bu çiçekte iki çiçek motifinin arasında arkadaşlar 10 tane kirpikli trabzan yaptım bu yaptıklarımdan. Şu anda 4 oldu. Bir tane daha yapayım. Hemen çiçeğini göstereceğim zaten. Çiçeğin yapılışı zor değil. Çok da güzel oluyor. Eminim siz de beğeneceksinizdir. Şimdi burada bunu yaptıktan sonra arkadaşlar 5 tane kirpikli yaptım. Üstüne bir tane zincir çekiyorum. Bir kere doladım. Bir tane kirpikli olmayan boş trabzan yapıyorum. Tekrar üstüne 2 zincir çektim. Bir kere doluyorum.
Bu şekilde bir trabzan yaptım. 5 tane zincir çektim, geri dönüyorum. Kirpiğimi düğümledim. Bir zincir çekiyorum. Tekrar bir trabzan yapıyorum. Hep sıradaki tığ battıya girerek devam ettim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyorum. Geri döndüm burada. İlk yaptığım boş trabzanımın tepesine zincirimi tutturuyorum. Sonra arkadaşlar üstüne 1, 2, 3 tane, pardon 2 tane çekelim. 2 zincir çektim. Tekrar oyamın düz yönüne dönüyorum. Bir kere doladım. Oluşturduğum halkama 1, 2, 3, 4, 5 tane, çok uzun tutmadan kısa kısa trabzan yaptım. 5 tane yeter arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra üstüne bir tane zincir çekiyorum sıkı olması için. Örümcek yapacağım çünkü burada. Üzerine 3 tane küçük küçük örümcek yapıyorum. 1, 2 tığ battı. 2 bile değil aslında. 1 tığ battı uzunluğunda diyebilirim. Tekrar 2, tekrar 3. Şöyle oluyor. Bunu yaptıktan sonra gene bir kez doladım. Geliyorum. 5 tane daha trabzan yapıyorum ama trabzanlarımı kısa tutuyorum arkadaşlar. Bu önemli. Çok uzun tutarsanız çiçek kullanırken biraz sağa sola yatabilir. Benim size tavsiyem bu şekilde. 4 oldu. 5 oldu. 5 tane yaptıktan sonra 2 zincir çektim üzerine. Gene aynı zincir yuvasına şöyle göstereceğim. Giriyorum ve tutturdum. Bunu tutturduktan sonra üstüne bir zincir çekiyorum. Yine kirpikli trabzan yapmaya devam ediyorum. Buradan sayıyorum arkadaşlar. 10 tane olunca bir tane daha böyle yapacağım. 2, 3, 4, 5 oldu. Bir tane zincir çektim, bir doladım. Aynen başlarken yaptığım gibi devam ediyorum. Hep 2 tane daha yapılacak. Ben o 2 taneyi hızlı bir şekilde yapmak istiyorum. Oyamın çimeni bu şekilde devam ediyor. 10 tane kirpikli trabzan yapıyorum. Tekrar burada gösterdiğim çiçek yuvasını örüyorum. Bu şekilde tülbentin kenarını bir tur dolanıyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen üst kısmının çiçeğinin yapılışına geçmek istiyorum. Pembe ipimle göstereceğim. Mor ipim biraz karanlık duruyor sanki. Pembeyle daha iyi anlaşılır inşallah. Hemen başlamak istiyorum. İlmeğimi oluşturacağım burada. Yapılışı çok kolay. Burada arkadaşlar şu en son yaptığım trabzanımın tepesine sık iğne yaparak giriyorum önce.
Sonra örümceğimin içine iki telinden, iki tel yukarıda kalacak şekilde, iki teli yukarıda kalacak şekilde, tek tel altta kalacak şekilde tekrar giriyorum. Üstüne 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir kez doluyorum. Tek kat, çift kat, çift kat çektim. Bir kez doluyorum. Tek kat, çift kat, çift kat çektim. 2 oldu. Tekrar bir kez doluyorum. Tek, çift, çift çektim. Tekrar bir kez doluyorum. 4 tane yapacağım zaten. Bu şekilde. Üzerine 1, 2, 3 tane zincir çektim. Gene aynı yuvaya tutturuyorum 3 zincirimi. Şimdi bir sonraki örümceğime giriyorum. 2 tel üstte, tek altta kalacak şekilde tutturdum. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Yine bir defa doluyorum. Tek, çift, çift çekiyorum. Bir defa doluyorum. Tek, çift, çift çekiyorum. Bu şekilde 4 tane trabzan daha yapıyorum buraya. Çok güzel oluyor. Bittiği zaman ben bu modeli çok beğenirim arkadaşlar. Üstüne 3 tane zincirimi çektim. Gene aynı yuvada kapatıyorum. Bu şekilde oldu. Şimdi tekrar diğer örümceğime geçtim. Yine 3 tane zincir çekiyorum. 3 tane. Bir kere doluyorum. Tek, çift, çift. Bu şekilde 4 tane daha trabzan yapıyorum buraya. Yeniden tek, çift, çift, 3 oldu. Tekrar tek çıktım. Çift çıktım. Yine çift çıktım. Üstüne 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Geri döndüm. Yine örümceğimin içine bu şekilde tutturdum. Şimdi bunu yaptıktan sonra başlarken trabzanın tepesinden başlamıştık. Yine burada bitirirken de trabzanla bitiriyoruz. Yoksa bu şekilde kayar örümceğin üzerinde arkadaşlar. Burada ilk yaptığım trabzanımın tepesine giriyorum sık iğne ile. Tutturdum. Üstüne sıkıca bir zincir çektim. Burada ipimi kesiyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereceğim size örneğimi. İpimizi yakalım hatta. İpimi yakarken de arkadaşlar şu arkada kalan parçayı önce iyice kısaltıyorum. Tabii benim bu ipim birazcık da karışık olduğu için yanarken problem çıkarmasın bana. Çok dipten de olmasın tabii de. Mümkün olduğu kadar. Çünkü büyük olursa tutuşuyor. Tutuşunca da is yapıyor. Maalesef islendikten sonra da yapacak bir şey olmuyor yani. Bu şekilde. İpimi iyice kısalttım. O çakmağımın ateşi çok yüksek. Bunu hemen küçültmem lazım. Bu benim her zaman kullandığım çakmağım değil. İlk kez kullanmıştım. Neredeyse oyamı yakacaktım. Yumuşattım, yapıştırdım arkadaşlar. Aynı şeyi diğer taraftaki ip için de yapıyorum.
İpimin ucunu yumuşattım. Yapıştırdım. Birazcık tutuştu ama inşallah bir şey olmamıştır. Modelim şöyle göstereceğim. Bu şekilde oluyor. Değişik bir model. Benim çok fazla rastladığım bir model değil. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Benim dediğim gibi tülbentimin içinde mor var. Ben bir pembe bir mor şeklinde devam edeceğim. Aralarda da videonun içinde de söylediğim gibi 10 tane kirpikli trabzan yapacağım. Çünkü bana en çok bu soruluyor. Aralarda kaç tane boşluk bırakacağız diye. Çok güzel bir model oldu. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Böylelikle her gün yayınladığım videolarımı kaçırmadan takip edebilirsiniz. Şimdiden yapmak isteyen herkese kolaylıklar diliyorum. Hepinizin ellerine sağlık. Yapalım. İnşallah güzel günlerde de kullanalım.